Şimdi nereye düştü bu oran biliyor musunuz? Yüzde elli. Kendi tankımızı üretiyoruz artık ya. Bunlar rahatsızlar. Kendi milli savaş gemilerimizi üretiyoruz. Bunlar rahatsızlar. Kendi helikopterimizi üretiyoruz. Bunlar rahatsızlar. Kendi insansız hava araçlarımızı, uydularımızı, piyade tüfeklerimizi üretiyoruz. Bunlar rahatsızlar. Türkiye kendi savaş gemisini üreten dünyadaki ilk on ülkeden bir tanesi. Bunlar rahatsızlar. Kardeşlerim, içeride bunların işbirlikçileri var. Bunlar rahatsızlar. Benim değerli kardeşlerim, alnı secdeye eden, ülkesini vatanını seven kardeşim, başka çevrelere ajanlık yapan, Türkiye düşmanlarına maşalık yapan bu devlet içinde çöreklenmiş örgütün, çetenin yaptıklarıyla kimin ekmeğine yağ sürdüğünü inşallah gördü ve görüyor. Kardeşlerim, Müslümanlar kendi aralarında birbirlerine karşı rahmet içindedir. Öyle mi? Müslümana beddua edenlerin gerçekte kimin hesabına çalıştığını inşallah benim imanlı, ihlaslı kardeşlerim tanımışlardır. Ama ben size şunu söyleyeceğim. Biz beddua etmeyeceğiz. Biz dua edeceğiz. Biz bedduanın kendisine tepki vereceğiz. Duaya davet edeceğiz. Onun için diyorum ki bedduaya lanet, duaya davet. Bunu söylüyorum. Bakın sevgili kardeşlerim, bizler faniyiz. Bizler bu makamlarda da gelip geçeceğiz. Vakti zamanı gelince millet bize git der, bizler de bir an tereddüt etmeden emaneti sahibine teslim ederiz. Ama bir şey istiyoruz. Sadece kendimiz için değil, bütün siyasi partiler için, demokrasi için, milli irade için, Türkiye için bir şey istiyoruz. İstiyoruz ki bu ülkede hükümetleri millet getirsin, millet götürsün. İstiyoruz ki bu ülkede iktidarları sandıkta millet belirlesin. İstiyoruz ki gazeteler değil, manşetler değil, devlet içinde devlet olmaya çalışan kirli örgütler değil, yürütme üzerinde baskı kurmaya çalışan kurumlar değil, sermaye değil, bu ülkenin istikametini ve sadece sadece millet belirlesin. Biz olsak da olmasak da, biz kazansak da kaybetsek de istiyoruz ki bu ülkede millet ne diyorsa, Sakarya ne diyorsa o olsun. İşte onun için sadece AK Partili kardeşlerimin değil, diğer partilere oy vermiş, diğer partilere gönül vermiş kardeşlerimin de kendi oylarına, kendi iradelerine, demokrasiye sahip çıkmalarını bekliyorum. Kardeşlerim, bu akıl Allah'ın bize büyük bir nimetidir. Ne olur aklımızı kiraya vermeyelim. İrademizi kiraya vermeyelim. Biz kula kulluk yapamayız. Sadece hakka kulluk yaparız. Bakın burada özellikle C H P'ye gönül vermiş, M H P'ye gönül vermiş kardeşlerime sesleniyorum. Sizin oy verdiğiniz, gönül verdiğiniz partiler maalesef şu anda bu kirli oyunun içinde maşa olarak kullanılıyor. Türkiye üzerinde oynanan uluslararası oyunda C H P ve M H P maalesef bir taşeron olarak kullanılıyor. Biz önceki gün Bakanlar Kurulumuzda bir değişiklik yaptık. Başbakanlık müsteşarımızı, uzun yıllar çalıştığım başarılı bir arkadaşımı dışarıdan kabineye İçişleri Bakanı olarak aldık. C H P Genel Müdürü çıkmış, meclis içinden kimseyi bulamadınız mı diyor. Şimdi ben C H P'nin genel müdürüne soruyorum. İstanbul'a yolsuzluk nedeniyle kurultayınızda ihraç ettiğiniz yolsuzluk dosyası önünde fotoğraf çektirdiğin o kişiden başka aday bulamadın mı? Ya yolsuzluk nedeniyle partinizden ihraç ettiniz ve onun yolsuzluk klasörü önünde pozlar veriyordun. Peki şimdi adam mı bulamadın da onu geldin İstanbul'a belediye başkanı adayı yapıyorsun? Dün hakaret ettikleri savcılara, hakimlere e bugün maşallah kol kanat geriyorlar. Dün hakaret ettikleri, sövdükleri, taş attıkları polisi bugün güya savunuyorlar. Nerede demokrasi karşıtı, milli irade karşıtı bir oluşum varsa C H P orada. Kuyruğa kaynak yapan beleşçi gibi boy gösteriyor.
Dikkat edin. C H P'nin hiçbir zaman siyaset ürettiğini göremezsiniz. Hiçbir zaman seçimle çok partili dönemde iş başına geldiğini göremezsiniz. Darbe olur, C H P atamayla iş başına gelir. Kaos olur, C H P atamayla iş başına gelir. Sokak eylemi olur, anarşi olur, C H P orada payanda olur. Devlet içine sızmaya çalışan, devlet içinde devlet oluşturmaya çalışan kirli örgüte C H P yıllarca sövdü, hakaret etti, yıllarca istismarını yaptı. Aynı C H P şu anda bu örgütün adeta bir bastonu, bir dayanışma örgütü gibi. Ben şuna yürekten inanıyorum. AK Parti kadar C H P'li, M H P'li, diğer partili kardeşlerim de bu kirli tezgahı bozacaktır. Türkiye'ye suikast düzenleyen uluslararası çeteler, onların içerideki uzantıları da inşallah hevesleri kursaklarında kalarak tasfiye olup gidecektir. Kardeşlerim, Sakarya'ya sesleniyorum. Asla ümitsiz olmayacaksınız. Asla morallerinizi bozmayacaksınız. Tekrar ediyorum. Şurada, şu meydanda, şu Sakarya'da siz ne hissediyorsanız diğer seksen vilayetimiz onu hissediyor. Dünyadaki tüm kardeşlerimiz onu hissediyor. Biz Allah'ın izniyle çok güçlüyüz. Ülkemize saldıran bu alçaklara karşı unutmayın. Bizim iman dolu göğsümüz gibi serhaddimiz var. Unutmayın kardeşlerim. Unutma Sakarya. Siz var oldukça, sizin dudaklarınızda dua var oldukça hiçbir komplo bu ülkeye darbe vuramaz. Siz oylarınızla bu oyunu bozacaksınız. Türkiye üzerine oynanan bu büyük oyun ancak senin oyunla bozulur. AK Parti üzerine oynanan bu alçak oyun ancak senin oyunla bozulur. İstiklalimiz üzerine oynanan bu kirli oyun ancak senin oyunla bozulur. Sakaryalı, şimdi sana sesleniyorum. Bu oyunu bozmaya var mısın?
Sakarya, yeni Türkiye'yi kurmaya var mısın? Sakarya, yeni Türkiye'nin İstiklal Savaşı'na hazır mısın? Milli iradeye sahip çıkıyor musun Sakarya? Demokrasiye sahip çıkıyor musun Sakarya? Sakarya, saf çocuğu masum Anadolu'nun, divanesi ikimiz kaldık Allah yolunun. İşte mesele bu. İnşallah beraber yürüyeceğiz. Ve şimdi otuz Mart'a kadar kapı kapı dolaşmaya hanım kardeşlerim, genç kardeşlerim, ana kademe var mıyız? Biz beddualarla dolaşmayacağız. Dualarla dolaşacağız. Yumuşak dil ile, kavli leyin ile dolaşacağız. Sabredeceğiz. Sabırlı olacağız. Kavgaların içerisine girmeyeceğiz. İstedikleri kadar iftira atsınlar. Biz bu iftiralara karşı sabredeceğiz. Çünkü biz şuna inanıyoruz. Armudu yenen ağaç taşlanır. Kardeşlerim, biliyorsunuz ne diyor üstad? Bana kefendir yatak, sana tabuttur havuz. Sen kıvrıl ben gideyim, son peygamber kılavuz. Yol onun, varlık onun, gerisi hep angarya. Yüzüstü çok süründün, ayağa kalk Sakarya. Ben bugün Sakarya'yı işte ayağa kalkmış olarak görüyorum. Sizi öyle görüyorum. Kardeşlerim, buraya gelmeden önce Sakarya Üniversitemizde Hukuk Fakültesi, Teknokent Kompleksi, Fen Edebiyat Fakültesi yeni bloğu, Orta Doğu Araştırma Enstitüsü binasından oluşan dört kalem ayrı tesisi açılışını gerçekleştirdik. Burada da Sakarya'mıza ve ilçelerimize kazandırdığımız tam yetmiş beş ayrı eserin beş yüz yirmi sekiz trilyon yatırım bedeli olan hizmetin resmi açılışını yapıyoruz. Böylece bir günde Sakarya'mıza yaklaşık beş yüz elli trilyon liralık yatırımı kazandırmış oluyoruz. Sakarya'mıza yakışır bir eğitim araştırma hastanesi biliyorsunuz inşa ettik.
Hizmet almaya başladınız, resmen açılışını yapıyoruz. Milli Eğitim'de Hendek Uzunca Orman'da bir ilk ve ortaokulun, ayrıca bir ilkokulun, Adapazarı'nda biri İmam Hatip olmak üzere üç ortaokul, Karasu, Sapanca ve Serdivan'da ilkokulların aralarında bulunduğu on üç eğitim kurumunu hizmete açıyoruz. İl Özel İdaremiz tarafından yapılan Camili İmam Hatip Lisesi'nin, Yazılı Gürgen İlkokulu'nun ve Mithatpaşa Şehit Ahmet Akyol İlkokulu'nun açılışını da buradan gerçekleştiriyoruz. TOKİ tarafından Adapazarı'nda on sekiz trilyon liralık bir yatırımla inşa edilen üç yüz seksen dört konutun açılışını da buradan yapıyor. Bu şekilde ev sahibi olan kardeşlerimizin sağlıkla, huzurla evlerinde oturmalarını temenni ediyorum. Kardeşlerim, seksen bir trilyon liralık bir yatırım olan Geyve Gökgöz bağlantı yolu ile elli sekiz trilyon liralık bir yatırım olan Geyve ayrımı Taraklı yolunun açılışını da bugün yapıyoruz. Karasu, Söğütlü ve Ferizli ilçelerimizi biliyorsunuz doğalgaza kavuşturduk. Bu ilçelerimizin doğalgaz dağıtım hatlarının resmi açılışını buradan yapıyor. Bu güzel hizmetten istifade edecek vatandaşlarımıza hayırlı olmasını diliyorum. Kardeşlerim, Adapazarı Yeni Kaymakamlık Binası ve İlçe Emniyet Müdürlüğü Hizmet Binası, Hendek Sosyal Güvenlik Binası, Organize Sanayi Bölgesi Ortak Sağlık Güvenlik Birimi Binası bugün açılışını yaptığımız hizmetler arasında yer alıyor. Değerli kardeşlerim, Büyükşehir Belediye'miz ile ilçe belediyelerimizin şehre kazandırdıkları pek çok hizmet var. Onların da toplu açılışlarını bu vesileyle gerçekleştiriyoruz. Birçok kaldırım yaptılar, kavşak düzenlemesi yaptılar, köy yolu asfaltı projesi gerçekleştirdiler. Bunların hepsini tek bir kalem olarak hizmete açıyoruz. Ve yine Büyükşehir Belediye'miz Hızır İlyas ve Kurtköy arıtma tesislerini, Serdivan'daki kanalizasyon projesini, Arifiye'deki içme suyu tesisini, Profesör Doktor Necmettin Erbakan Bulvarı ve Çarşısı Köprü geçişini, Murat Soğancıoğlu Bulvarı'nı, Yavuz Selim Bulvarı'nı, içme suyu depolarını tamamladı. Böylece Büyükşehir Belediye'mizce de yirmi ayrı kalemde seksen iki trilyon liralık hizmet ve yatırımın açılışını da bugün gerçekleştiriyoruz. Serdivan Belediye'miz yeni hizmet binası, kongre ve kültür merkezlerinin üç yüz altmış dokuz kilometre yol yenilenmesinin, altmış beş bin metrekare kaldırım ve peyzaj çalışmasının da aralarında bulunduğu yetmiş altı trilyon liralık yatırımı tamamladı. Bunların da açılışını yapıyoruz. GEYVE Belediye'mizin asfalt, konut, kilit parke yol çalışmalarından oluşan on trilyon liralık yatırımının açılışını da bugün yapıyoruz. Karasu Belediye'miz park ve içme suyu arıtma tesisi, Erenler Belediye'miz asfalt, Arifiye Belediye'miz düğün salonu, Karapürçek Belediye'miz aile parkı, Hendek Çamlıca Belediye'miz içme suyu projesi, Pamukova Belediye'miz kent park, sosyal tesis ve asfalt projelerini tamamladılar. Bunların da resmi açılışlarını bugün burada yapıyoruz. Tüm bu hizmetlerin, yatırımların Sakarya'mıza ve ülkemize hayırlı olmasını diliyorum. Kardeşlerim, biz geçtiğimiz on bir yılda ulaştırmada yaklaşık üç katrilyon liralık yatırım yaptık Sakarya'ya. Tarımda altı yüz trilyon liralık yatırım yaptık. Eğitimde beş yüz trilyon liralık yatırım yaptık. Sosyal yardımlarda üç yüz doksan bir trilyon liralık yatırım yaptık. Sağlıkta üç yüz iki trilyon liralık yatırım yaptık. Gençlik ve sporda üç yüz trilyon liralık yatırım yaptık vesaire.
Evet, Başbakan Erdoğan Sakarya'da toplu açılışta konuşma yapıyor. Bir bölümü ekranlarınıza getirdik ve güne bakışın bu bölümünün.